Batı Trakya'da Türkler şehit ve gazilerini 40 kurbanda andı. 700 yıllık gelenek için bir araya gelen Türkler şehit ve gazileri bir kez daha yad etti.
Sallarla Gelibolu'yu geçen 40 erenler Batı Trakya'yı fethediyor. Daha doğrusu Balkanları fethediyor. İşte bunların anısına burada Kocayayla dediğimiz bölgede bu kişileri anmak için, yani buradaki şehitleri, gazileri anmak için bir etkinlik düzenleniyor. Ve bu etkinlik de yüzyıllardan beri burada, bu bölgede devam ediyor.
Rodop Dağları'nın eteklerinde Osmanlı döneminden, asırlardan beri 700 yıllık mazisi olan bir gelenek. Hıdırlez dediğimiz 6 Mayıs'ta, Mayıs'a tesadüf eden günlerden 40 gün sonra yapılan bir etkinlik.
Adı Kırk Kurban, Batı Trakya Türklerinin asırlardır yerine getirdiği özel bir anma. Bu yıl 17 Haziran seçimi nedeniyle bir hafta erkene alınan anmaya Gümülcine Başkonsolosu Mustafa Sarnıç'la Batı Trakya Türk milletvekilleri de katıldı. Tören Gümülcine seçilmiş müftüsü İbrahim Şerif'in dualarıyla başladı. Ardından Rodop Dağları'nda topluca namaz kılındı.
Bütün etkinlikleriyle, kültürüyle, mirasıyla, diniyle bir birlik içerisinde kutlanan bir etkinlik.
Hebilköy'deki bu tarihi törenlerin, 40 kurbanlarının yapılması bizlere Balkan bölgesinde senede bir gün dahi olsa bir araya getirmekte, birlik beraberliğimizi yaşamaktayız, yaşatılmakta ve bizlere güç katmaktadır.
Çok duygulu bir durum. Buraları biraz da bizim merkeze uzak bölgeler olduğu için bu türlü etkinlikler bir şekilde insanlarımızın birbiriyle buluşması, birbiriyle sohbet etmesi ve birlikteliklerini sağlaması için en güzel fırsatlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Gelenekler uyarınca törenin ardından kesilen kurbanlar büyük kazanlarda pişirildi ve misafirlere ikram edildi.